Ne oldu Zeynep?
Anne çok yavaş koşamıyorum ama birazcık çok kolaydı da.
Evet.
Kolay ya.
Kardeşin yetişmeye çalışıyor ya.
Kardeşim yetişti.
<laughs>
Yetişti. Birazdan kafasına çarpacaktı.
İyi Allah korusun.
Yok.
Geliyor geliyor.
Babaanne bu.
Babaanne geliyor.
Anne araba falan çarpar babaanneme.
Zeynep önünü kapatalım. Allah korusun.
Oraya, oraya gitmesin. Yoksa arabalar falan gelir.
Evet, kaldırımda yürüsün değil mi?
Evet. Anne, babaanne kaldırımına yürü.
Araba çarpar diyor.
Araba çarpar.
Yukarıdan. Gidin hadi devam. Oo, parka bak bomboş.
Bak şuradan da araba geçiyor. Bak bu. Şuradan da araba geçiyor da.
Yavaş yavaş. Düşmeyin.
Babaanne. Anne salıncaklarda sallanamaz.
<laughs> Ya, aha da düştü. Hoppaladı. Acıdı mı? Çek ellerini. Sen de mi sallanacaksın Zümra?
Ya bu.
Tamam hadi sallanalım. Ona mı gidiyorsun? Ben ablanı sallayayım bir tane geliyorum. Hop Zeynep. Zümra.
Babaanne. Orası çok yüksek. Ben nasıl gelelim? Gel oraya.
Çıkabilecek misin Zümra? Hadi çık.
Ben oradan gidebilirim sadece.
Hadi çık. Çık. Gel ben seni çıkarayım. Oo, bana Zümra'ya.
Ne?
Ne oldu?
Buradan da bu.
Evet ben çıkardım. Hadi kay. Neredesin?
Oradan. Buradan bu.
Hayır inme geri oradan. Zümra. İnecek misin? Hadi gel o zaman. Gel indir.
Ay bu. Biliyor musun?
Bir. Hop iki. Hop üç. Hop dört. Hop beş. Hop bir de altı.
Ne bu?
Ne?
Bu.
Oraya mı çıkacaksın? Bak ablan sallanıyor, bize gidelim mi salıncağa?
Nerede kapı? Babaanne ben ben. Babaanne bak. Ben buraya bak.
Sen ona mı çıktın?
Ha?
Hadi gel sallayayım ben seni.
Öyle çok mutluyum bir kere.
Aman salıncak çarpar gel.
Bakın.
Gel.
Anne.
Anneş. Oo bala.
Babanın bu.
Tamam.
Gerisi benim.
Hı?
Anneciğim ben babaanneciğim. Ben de anneciğim değil mi?
<laughs> Ay, yerim seni ya. Her şeyden haberim var. Her şeyden.
Evet.
Değil mi?
Anne yapayım bir.
Nasıl yatacağım?
Evet yapayım ama.
Yatma yatma düşersin.
Evet düşerim, burası çok yüksek de.
Evet.
Orası çok yüksek değil.
Zümra.
<laughs> Baba sıkıyorum.
Sıkı tutun, düşeceksin.